Merhaba arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bir sürü dikiş tekniğimiz var. Ben az önce katını açarak, yani şuradaki ilmeğin böyle iki katını alarak dikmiştim. O tekniği ben bu şekilde de kullanıyorum. Mesela burada ters tarafı, yani sık iğnemin ters tarafı üste geldi. Gelmese bile ben bu tekniği de kullanıyorum. Diğer tekniği de sıkça kullanıyorum. Şimdi her zamanki gibi çıktığımız delikten batıp bir ileriki delikten çıkıyoruz. İpimi sıkıyorum. Telefondan da göremiyorum. Tekrar aşağıdan çıktığım delikten batıyorum. Bir ileriki delikten çıkıyorum. Aynı işlemi yukarıda da yapıyorum. Ve her seferinde ipimi çektiriyorum. Çekiyorum. Bir tane daha yapalım. Şimdi arkadaşlar dikilen yere bakın.